Antalya Kepez'de drag pistindeyiz. Muhtemelen içinizde birçok kişinin keşke ben de orada olsaydım dediği etkinlikteyiz. Motodrag yarışlarına geldik. Antalya Kepez'e. Burada acayip makineler var, acayip görüntüler var. Çok güzel, çok eğlenceli bir organizasyon. Ben şimdi sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Sonra devam edeceğiz. Hadi ne diyorsunuz?
Tolga üç affetmez.
Kimde kupa kimde?
Bizde turuncu çırpar.
Kupa çırpar, babaları çırpar, Manavgat'ın korkulu rüyası.
Antalya Kepez'deyiz. Motodrag pistindeyiz. Yarışlara geldik. Burada Deniz'i bulduk. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Deniz'i yakalamışken de biraz sohbet edelim dedik. Kendisini çok görme fırsatımız olmuyor tabii Ankara'da olduğumuz için. O da sürekli yurt dışına yarışlara gittiği için. Biz buradan biraz kendisine hal hatır sorup yarışlar nasıl gidiyor onu bir öğrenelim.
Bu sezon şükür güzel gidiyor. Şimdiye kadar güzel, başarılı geçti. üç tane podyum yaptım. Bir tane pole pozisyonum var. Salı günü tabii tabii şu anda güzel.
Her şey, her şey umduğumuz gibi diyorsun.
Ee, iki tane yarışta çok yakındım kazanmaya. Son turda geçildim. Ama e, Salı günü Amerika'ya gidiyorum. İnşallah bu hafta sonu yine deneyeceğim.
Peki şey oluyor mu ya? Sizde ben çok e, yarışmadığım için bilmiyorum. Hani mesela son turda geçildin ya sen şimdi. E, o sen de acaba ya bu sefer daha iyi yapıp deyip hırs mı yapıyorsun yoksa moral bozukluğu oluyor mu bir yerde?
Ya moral bozukluğu değil de hırs yapıyor. Çünkü son turda geçilmek, yani birinciyken ikinci olmak daha böyle kızdırıyor insanı. Sonuçta son turda kaybetmişsin birinciyi. O yüzden bu seni daha da hırslı yapıyor. İnşallah en yakın zamanda ilk galibiyeti aldığımda çok güzel tadında çıkaracağım. Çünkü son iki yarıştır sıfır nokta sıfır yirmi bir, kırk sekiz çok küçük paylarla kaçırdım. Yani bir teker fark boyu bile yoktu. Ve yani ne kadar yakınsan o kadar da hırslandırıyor seni.
Çok iyi. Peki etkinlik hakkında, buradaki organizasyon hakkında izledin oradaki dragçı arkadaşları. Senin klasmanın değil ama
Ben ilk defa geldim. Bir drag yarışını ilk defa canlı gözle gördüm. Açıkçası çok da hoşuma gitti. Çünkü Türkiye şampiyonalarına ben ne bileyim racing'dir, cross yarışlarına gittim. Ama drag yarışındaki ortam yoktu açıkçası.
ayrı bir heyecan.
Tabii canım, yani inanılmaz güzel olmuş açıkçası. Ali abim de bayağı çalışmış belli yani. Öğlene doğru geldim. Ve şimdiye kadar zaman uçup gitti yani. Hiç zamanın farkında bile değil yani.
Evet.
Eğleniyorum, güzel geçiyor.
Hobi olarak da görebilir miyiz seni dragda? Var mı böyle bir şeyin? Hani canın çekti mi şöyle görünce bir de ben kalksam diye?
Yani tabii sonuçta motorları görüyorsun, kokluyorsun, yani lastik yakıyorlar, yani canın istiyor. Bir yarışçı olarak ben de girmek istiyorum. Ama kendimi tutuyorum yani. Ön-, önümdeki hafta sonu benim de yarışım var.
Evet. Evet. Şimdi yarış için başarılar diliyoruz sana o zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz güzel yorumlar için. Ali abi alalım mı buraya seni?
Gel sen de gel, gitme. Ali abi e, Türkiye Motosiklet Federasyonu yönetiminde ayrıca A iki Teker Spor Kulübü Başkanı.
Evet.
Ayrıca e, bu motodrag etkinliğinde organize eden kulüp. Doğru söyledim değil mi şimdi her şeyi?
Evet. Doğru, aynen her şeyi doğru söylediniz.
Tamam.
Önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, organizasyonumuza renk verdiniz. İki yıldır bildiğiniz üzere e, malum e, pandemi sebeplerinden dolayı drag yarışları yapılmıyordu. Pek çok organizasyonun ve sporun yapılmadığı gibi. E, iki yıldan sonra ilk drag yarışlarını düzenledik. Ve e, gerçekten güzel bir katılım. Şu an rekor kırdık. Yani seksen bir yarışta Türkiye'nin en fazla katılımlı yarışı oldu burası. Bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kepez Belediyesi özellikle e, hiçbir şey eksik etmedi. Kulüplerden destek istedik. Antalya esnaflarından destek istedik. Hepsi gelip standlarını açtı. Ve sonuçta böyle güzel, profesyonel, gerçekten e, Türkiye'deki güzel bir organizasyon oldu. Antalya'mıza yakışır bir organizasyon oldu.
Bundan sonrası için var mı planlar, projeler?
Ya tabii şimdi bu Türkiye Şampiyonası'nın birinci ayağıydı. Dört ayak olarak düzenleniyor. İşte eğer şey olursa diğer yarışlar da yine Antalya'da, Kepez'de yapılacak. Maalesef başka e, illerdeki drag pisti yoktur. O yüzden burada düzenleniyor. E, yani benim talebim, eğer buradan ses olur duyarsa diğer belediyeler de e, drag pisti aslında çok maliyetli pisti. Öyle bir pist yapılırsa e, biz de federasyon olarak, ben aynı zamanda federasyon yönetim kurulu olduğum için oradan da değerlendirip başka illerde de yapmayı isteriz tabii. Çünkü Türkiye'nin her karış toprağı bizim vatanımız, toprağımız. Bu sporu her yerde yapmak isteriz.
Teşekkür ediyoruz. Ben buradan e, Kolaçan olarak hem T M F'ye hem e, A iki Teker Spor Kulübü'ne buradan teşekkürlerimizi iletelim. Kepez Belediyesi'ne keza. E, ve inşallah ilerleyen dönemde de Ankara gibi ve diğer birçok ilde de pistler görürüz, böyle etkinlikler görürüz diyelim.
Teşekkür ederiz. Biz de Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Kendi adıma da tekrardan size de sana da tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de ilk defa yarışıyoruz. Antalya Motor başarılar dilerim. Peki biz de size Şu an skor start tabelası hazır. Evet.